Merhaba sevgili arkadaşlar. HackerRank'teki SQL yolculuğumuz devam ediyor. Bu videomuzda Basic Select bölümündeki dördüncü soru olan Select by ID sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Hemen soruyu bir okuyalım. Ne diyor? Soruda City tablosundaki bütün sütunları istediğini söylüyor. Yalnız bir de koşul yazmış. O koşulumuz ise ID numarasının 1661 olması. Hemen ben MSSQL'i seçip şurayı silip sorgumu yazmaya başlıyorum. Benden bütün sütunları istediği için select yıldız diyorum. Hangi tablomdan istiyor? City tablomdan istiyor. Şu anda City tablosundaki bütün sütunları ve bütün satırları çağırdım. Ancak benden ID numarası 1661'e eşit olan satırları istediği için hemen where ifadesini yazıyorum. Ve koşulumu yazıyorum. Diyorum ki ID eşittir 1661 ve çalıştırıyorum. ID numarası 1661 olan satırı tüm sütunlarıyla bana getirdi. Evet arkadaşlar, sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.